Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile ve farklı bir stille karşınızdayım. Saç sakal kesildi. Bugün sadece iş yatırım ortaklığı hissesini, yani İşyat'ı önce temel sonrasında bir teknik analiz yapacağız. Videoya başlamadan önce abone olmayı, açıklamadaki linklerden sosyal medya hesaplarıma ulaşmayı ve biraz sonra göstereceğim blog spot'a da e, girmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, yorum nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi isyat temel analiz, iş yatırım ortaklığı. Ben blogda paylaştım onu. binsclub nokta blogspot nokta com. Buraya girerseniz arkadaşlar bu faydalı olacaktır. Yani temel analizleri burada paylaşmaya çalışıyorum. Herhangi bir zaten şu anda şey yok. E, reklam meklam bir şey yok. Burada paylaşılanlar kendime not şeklinde kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktır diye başlayayım. Ee, ben hafta içi biliyorsunuz sürekli kap haberleri vesaire bakıyorum. Ee, oradan bir şeyler bulmaya çalışıyorum. İşte takip aldığım hisselerden biri de İşyat'tı. Ee, bununla alakalı birazdan kap haberlerine de bakarız. Geçmiş dönemlerde yakaladıklarımdan birisiydi ama sonrasında temel analizini yapacağım hisselerden biriydi. Aynı zamanda da e, kendime temettü hissesi ararken böyle on yirmi tane falan hisseyi ararken onların içerisinde bulduğum bir hisseydi. Yani gördüğüm, dikkat çektiğim temel analizinin yapılması gereken. E, aynı zamanda hemen akabinde de teknik tarafa bakacağız. Hisse senedi ucuz mu? Şimdi beş soruyla devam ediyoruz biz. Hisse senedi ucuz mu? Öncelikle her zaman başladığımız gibi işte iş yatırım tarafına bakıyoruz. İsyat tarafına geliyoruz abi. Şöyle e, normal şey yapabiliyorsunuz. Analiz, analizden e, temel değerler ve oranlar. Ondan sonra da işte hisseyi yazıyorsunuz ve hissenin e, hangi alt kategoride olduğunu buluyorsunuz. Sonra finansal oranlara geçiyorsunuz. Şimdi e, sektör ortalamaları burada aşağıda ve sektördeki hisseler burada. Piyasa değeri ve bölü defter değeri F K var bir de fiyat kazanç. Şimdi burada piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta sekiz. Ortalaması bir nokta on yedi. Yüksek. Tabii e, detaylı olarak serma, e, şeylerine bakmakta fayda var. Defter değerini e, tutarken neler gösterildi vesaire bunlara bakmak var. Gayri, bakmak lazım. Gayrimenkul vesaire var mı? O biraz daha ince detaya giriyor. Onu da siz e, eğer hisse size yakın gelirse uzun dönem vesaire düşünen arkadaşlar inceleyebilir. E, on nokta sıfırla da F K'sı var. sekiz yetmiş üçte e, sektör ortalaması. E, fiyat burada bir kritik fazla geldi arkadaşlar. Yani oldukça pahalı diyemeyiz ama bir kritik e, şu anda fiyatlamasını sektörün üstünde alıyor diyebiliriz. Bunun bir tık ötesi mesela şeydir. Bildiğiniz bir hisse vardır daha önceden takip ettiğiniz ya da piyasadan bildiğiniz ya da duyduğunuz, ona göre burada karşılaştırmasını da yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki durumda burayı zaten atıyor, atlıyorum. Büyüyen bir şirket mi? Büyüyen bir şirket olup olmadığını görmek için de beş yıllık H B K'sına bakıyoruz arkadaşlar. beş yıllık H B K büyümesi yüzde yirmi bir nokta beş ile sektörün aslında gerisinde kalmış.
E, bu sadece bu yeterli mi? Değil. Üstünde hemen işte şey var. Bir yıl önceki T T M var. E, seksen bir altmış ikiye üç yüz bir. Burada da biraz geride kalmış sektörün. Fakat e, son çeyrekte şöyle bir e, iki yüz elli ikiye iki yüz kırk beş gibi bir öne geçme durumu söz konusu var. Bu pozitif bakacağımız bir nokta. beş yıllık satış büyümesi yani geride, sektörün gerisinde. beş yıllık sermaye harcaması da e, burada belirtilmemiş. Bu da muhtemelen gerisindedir. Sermaye harcaması şu oluyor. Yani sermayesini bir şeylere yatırıyor. Aktifleri arttırmak için falan. Onunla alakalı bir durum arkadaşlar. Önemli yani. Ee, daha önceki hisselerde de bahsettik. Bir sonraki kısma geçelim. Burada biz bizim için şey oldu yani çok olumlu bakamadık ama markaja da almış diyebiliriz. Öyle söyleyeyim yani. Ee, şirket iyi yönetiliyor mu? Şimdi bunun içinde ne yapıyoruz? R O E'ye bakıyoruz. Öz sermaye karlılığındaki artışa bakıyoruz. Ee, zamanla alakalı artışına bakacağız. Zamanla nasıl gitmiş? Bunun için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Halk yatırımın içerisinde analizime geliyoruz. Skor kartından işte isyatı buluyoruz. Öz sermaye karlılığı burada evet arkadaşlar yani on dokuz nokta kırk yedi ile gayet iyi görünüyor. Ee, yüzde doksan dört nokta yani yüzde doksan dört demiyorum, doksan dört nokta elli sekiz ile de momentum var. Bu da güzel. Halka açıklık oranı yüzde altmış yedi. Yani temettü verimi yedi nokta doksan altı ortalaması e, ve pardon iki bin yirmi bir on iki çeyrekte net kar marjı vesaire vesaire. Buradan öz sermaye karlılığı, ben şirketi iyi yönetiliyor düşüncesindeyim. Bana bunu, bu değerler bunu gösteriyor. Ve bir sonraki kısma geçiyoruz arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı pozitif yönde söylemişiz bunu zaten. Ha, hemen bir aşağı geçelim arkadaşlar. Ona da şuradan bakalım. Karlılığa geliyoruz. Öz sermaye karlılığı nasıl gitmiş? Şimdi e, son çeyrekte, son bilançoda on dokuz kırk yedi, ondan bir öncekine göre artış, ondan bir öncekine göre artış. Sadece şu e, sıfır üçte bir düşüş var. E, ondan önce gene bu kısımda bir düşüş var ama buna göre de bir artış var. Sonrasında da aşağıya doğru indiğimiz zaman ciddi bir, mesela iki bin on dokuzda ciddi bir e, yeşillenme durumu söz konusu duruyor. Ya pozitif benim için şu anda artış, şu yeşilliği tekrar yakalamaya çalışıyor olabilir. Yani eski dönemine e, gidebilir, gitmek isteyebilir. Bu benim için pozitif. İyi yönetildiğini düşünüyorum şu anda. E, güvenilir bir şirket mi? Yani güvenilir bir şirket, işte pay geri alımı olsun, işte e, temettü dağıtımı vesaire olsun, bunlara bakılıyor arkadaşlar. Medyadaki haberlerine ve Twitter tarafındaki haberlere bakılıyor. İşyatla alakalı Twitter'la baştan söyleyeyim, çok fazla böyle şey görmedim. Eğer gördüyseniz kendi, mutlaka yazın yorumları arkadaşlar. Ya da İşyat'tan e, zamanda gol yemiş arkadaşlar varsa E, onu da mutlaka yazarlarsa sevinirim. E, temettü tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar, yani şöyle sermaye artırımları, hissenin üstüne tıkladığınız zaman gelirsiniz. Temettü gerçekleşen planlananlar iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç sürekli vermiş yani arkadaşlar. Yani ekseriyetle iki bin ondan önce iki sene falan filan sektirdiği zamanlar olmuş ama şuralarda falan. Ama hisse ciddi anlamda iki bin yirmi iki, yani on on beş senedir diyeyim belki, daha fazla belki, e, sürekli temettü vermiş. Şuradaki bir şey yıkıldı evde de, hayırdır inşallah. Videoyu bölmek istemedim. Ee, yüzde altı nokta yetmiş altı, bir önceki dönemde yüzde dört nokta kırk altı, burada da on iki kırk üç, iki bin yirmideki daha mesela on dokuzda ciddi artışta mesela şey olmuş. Eğer bir sonraki temettü verimini örnek veriyorum, e, o on dokuzdaki gibi sağlarsa, hep üç şeyde vermiş bu arada, Mart ayında vermiş. Sağlarsa belki bir sonraki temettüsü bana pozitif baktırdı yani iki, iki haneye çıkabilir düşüncesindeyim. Tabii yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Ee, onun dışında burada zaten geçen yıl Mart ayında dört kırk altı oranında temettü verdiğinde yaklaşık üç yirmi beş T L'ymiş. Bu sene altı yetmiş altı oranında verdiğinde, e, üç buçuk T L civarındaymış. E, T L'de bir artış var. Oranda da artış var. Güzel. Medyada da bir sadece iki bin on sekizde bir nokta iki milyar T L'lik bir borçlanma aracı ihraç ettiği dışında önemli bir habere rast gelmedim. Bedelli sermaye açıklayabilir mi? Bedelli sermaye şu an için bana şey geldi. Öz kaynaklarını ve şeylerine bakarız ama bedelli sermaye açıklamaz gibi geldi. Bir bakalım çünkü temettü vermiş ve yakın zamanda şöyle sermaye artırımına bir gelelim. Yani en son ne zaman yapmış? iki bin yılında bir bedelli arttırma gitmiş. Sonrasında yok. Yani bedelli arttırımıyla alakalı yirmi iki senedir herhangi bir şeyi yok. Talebi var mı ona da baktım, ben göremedim. E, kaçırım, kaçırmış falan olabilir mi arkadaşlar? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. E, full temettü vermiş bu kardeşimiz. Onun dışında hemen akabinde şeye bakalım. Finansallara bakalım. Öz kaynaklarda artış var mı? Var. Toplam aktiflerde artış var mı? Var. Borçta da böyle ağam şahım bir artış yok. Yani sürekli üstüne koya koya gitmiş. Yani bu borçla alakalı bir gün temizlemek isterse, borç yiğidin kamçısıdır muhabbeti. Bir gün temizlemek isterse belki farklı fantezilere girebilir ama bence yani bedelli sermaye açıklayabilecek bir durumda değil. Yani açıklamak ya da başvurusunu yapacak bir durumda durmuyor arkadaşlar. Hemen isterseniz bir şey yapalım. İşyat'a bir teknik tarafta bakalım. Çünkü temel tarafında artık bitti yani. E şimdi üç on dört, yani bugün yirmi dokuz sıfır dört Cuma. E, yirmi dokuz sıfır dört Cuma günü. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kanal içerisinde günlükte baktığım zaman altta alım sinyalini ne zaman verir? Ops.
Aslında alınabilir durumda. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte alınıp uzun vade hissesi olarak portföye eklenebilecek bir durumda. Ee, on yıllık, üç yıllık, beş yıllık galiba yanlış bilmiyorsam ve ara dönemlerde de e, temettü şampiyonluğu herhalde İşyat'ın olması lazım. E, onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. E, hisse gayet böyle e, lineer eğride bir yerde noktasını almış, buraya koydum ben. E, yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki, iki yetmiş dörtte gayet güzel bir yükselişi var. E, şu anda dediğim gibi hisse uzun vade için, evet kısa vade ve orta vadeler için zaten teknik tarafta sürekli videolar yayınlıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone ol, buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız lütfen aileye katılmak için abone olun ve zil bildirimini açın. Ee, sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada sürekli konuşuyoruz, hisse vesaire bir şeyler paylaşıyoruz. Yatırım tavsiyesi niteliği olmuyor ama yakaladığımız güzel fırsatları da paylaşıyoruz. Blogspot'a da mutlaka girin arkadaşlar. Hele ki yorum yaparsanız tadından yenmez. Ama birçok insan e, Google hesabına girmemek için şey yapmıyor. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar bu arada.